Merhabalar, Uğur Ertekin, Art MotoAkademi. Viraj içinde bir şekilde durmam gerekiyor. Diyelim ki şu zeminin farkındayım. Şu ilerideki en dipteki sağ viraj sert ama traktör gidiyor. Orada olmaz. Yani bir sebepten ötürü durma ihtiyacı oluştu. Aslında hata değil. Yani öyle ki durabilirim yani. Gelen araba çok geniştir şu virajda. Planlayamamışımdır şu kamyon. Bana doğru geliyordur. İçeride durmak zorunda kalabilirim. Şimdi bu hızlardayken durursam komik olacak. Hızım düşük çok. Gelen korna, önce varlığımızı belli edelim. Şu virajda deneyeyim diyeceğim ama şu araba gitmedi. Biraz yavaşlayayım ki hızı planlayalım. Gene çok düşük bir hız. Şu iyicene yavaşlayacağım. Şu araba gitsin. Adamın da gitmeyeceği tuttu. Biz giderken yakın gelmeye çalışıyordu. Ben bunu geçerim. Çok yavaş. O içerideki durmam gerektiği kısmı var ya. Bunu şey gibi düşünün. Acil frenleme tam değil. Yine rahatça durmak. Eyvah, yol kapalı. <laughs> Dönüyorum. Okey, şu frenlemeye gidelim gene. En dipteki sağ viraj için. Biraz daha sert olmasını istiyorum çünkü. Duracağım. İçeri al motoru. Dikleştir ve dur. Şimdi buradaki püf nokta neydi? Sağa doğru, yani sağ virajsa iç kısmı almamın sebebi dikleşmeyle beraber sola doğru gitmeyi engellemek. Mutlaka o iç kısmı almayı hedeflemelisiniz o yüzden. Bulunduğun yerde değil. Sert bir tane sol bulursam aynısını yapacağım, göreceksiniz. Çok sert değil, kısa burası. Rampa yukarı ise arka fren iş yapacak, unutmayın son kısımda. Rampa aşağı ise ön fren. Bu virajda duracağım. Baktım bir alt var. Sola doğru al. Ön arka fren beraber. Dikleştir. Şimdi ön daha çok, arkayı bıraktım. Okey. Buradan farkında olmamız gereken şey. Niye içeriye doğru alıyorum? Mesafe yaratıyorum. Dikleştikten sonra karşı tarafa çıkmamakla ilgili. Bu da ekstra bir bilgi. Ama bu durumlarda kalmamak önemli. En azından sert fren yapma durumunda kalmamak.
Vitesime bakmayın. Lay lay lom gittiğim için yanlış vitesteyim. Orada iki olmak gerekiyor minimum. Sollama planlaması denk geldi. Yavaş giden bir iş makinesi. Sağdan görüntü. Sol için sağdan yaklaşıyorum ve mesafeyi açıyorum. Sebep? Orayı erken göreyim ki adam durmak üzere. Vites değiştirmesine bak. <laughs> Okey. Orayı sol tarafı erken göreyim ki bu bana erken sollama fırsatı yaratsın. Tabii aynı hızla çıkıp sonra gaz. Çalışanları görüyorum ilerideki. Bu dönüşü yapan araba. Hepsi adamlarım benim bunların. Adamlar bunlar benim. Gene sağdan yaklaşıyorum. Soldan görüntü almak için. Yani önünüzde araç varken de virajlarda konumlanmaya devam ediyoruz aslında. Başka risk faktörü yoksa. Burada sağa gitmem. Araba duruyor çünkü. Güvenlik balonu ihlali olur. Mutlaka korna çalın. Sakin bir yol. Aynaya bakmayı unutacaklar. Bir anda manevra yapabilir. Sağa yanaştı ama en kötüsü ne? U dönüşüne de kalkabilir. O yüzden korna önce. Virajda içerisinde eğer durmam gerekiyorsa unutmayın lütfen. Bu virajda fren yapacaksam önce içeri doğru alıyorum bir yandan. Gazı kapattığım anda içeri doğru da almaya başlamış olup motor tam dik haldeyken en son frenlemeyi bitirmiş oluyorum. Başlıyorum ama. Tabii ki bunun çalışması, ben çok müsait bir ortamdayım şu anda. Kapalı alan. Yani yola çıkıp virajlarda bunu denemeyin. Kapalı alanda daire çizerken belli bir hızda fren yaparak motoru dikleştirip durun. Deneyin. Hayat kurtaran pratiklerdir bunlar. Yoksa gelişemeyiz motor üstünde. O durumla karşı karşıya kaldığımızda yapıp yapamadığımı öncesinden biliyor olmam gerekiyor. Öyle değil mi? Onu o anda tecrübe etmem imkansız. Allah korusun bedeli de ağır olabilir. Duran kamyonu gördük kırmızı solda. Şoförü sağ tarafta olabilir mi? Limit noktasına yürüme hızıyla girilmez. O beşinci prensip. Sakin. Güvenli. Şimdi yürüyebilirim. Doğru hız olmuyor yani limit noktasının yürümesi her zaman. Bunu unutmayın lütfen. Ölü alan. Çalının orası açıldı. Ölü alan demişken asfalt yüzeyi üzerinde görmediğiniz alanlardır. Sürprizlerin oluşabileceği yerler.
Şu an hala kapalı, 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 kapalı. Tam açılmadı. Okey. Bak şu anda devamını görüyorum ama sağ taraftaki ağacın öbür tarafı zemin gözükmüyor. Orası öyle alan. Şimdi okey. Şurada bir tane motosiklet duruyor olsaydı görmem. Eğer içeriye erken dalarsam. Deneyelim. Fırat hocam, iyice yanaşır mısınız? Senaryo. <laughs> Senaryo takımım var. İki tane eğitmenim. Art eğitmenlerimizden. Kaan İzzet Sevengil'de Fırat hocam. Dediğim gibi buradan geliyorum şu anda. Bak görüntü geldi. Eğer ben devamı sol için hemen sağa doğru gelirsem motor şimdi önümde. O yürüyen bir anda da araba olabilirdi. Şu alanı da komple, teşekkürler, görmeliyiz. Bu kolayıydı ha. Bazen öyle oluyor ki şu ağacın gövdesinin arkasındaki traktörü veya bir arabayı göremeyebiliyoruz. Komple bütün zemini, o beyaz çizgi öbür beyaz çizgiye kadar, şerit çizgilerinden bahsediyorum. Gördükten sonra o viraj açılmış oluyor gerçek anlamda. Pürüzsüz olacak. Öbür türlü şansa kalır. Şans faktörüyle işimiz yok. Açıldı. Soldaki şu çalının orası gene öyle alan. Şimdi okey. Orası da okey. Ve sol. Ağacın arasından görüntü alıyorum ama bak ölü alanlar var gene ağacın kafa. Köpek olsa görmem orada. Şu çalının bak arka tarafında şurada köpek olsa gene görmem. Şimdi okey. O yüzden gözle tarama önemli gene burada tabii. Doğru bakmakla ilgili. Birçok sürücü doğru şekilde bakmadığı için ölü alanın da farkında değil. Hiçbir şeyin farkında değil aslında. Zemine dikkat. Sağa yanaşmam. Gelen şu bilgiler yerdeki orta kısımdaki virajın içinde de bana düşündürüyor. Buraya biraz daha yavaş gireceğim o yüzden. Yokmuş. Öyle alanı açtık. Komple gözüktü şu zemin. Okey. Bir yandan da sağa geçmeye devam ediyorum. Smoothluğa dikkat. Yani git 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 kalk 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 lak diye öbür tarafa geçmekten bahsetmiyorum. Yolun devamı ağaçların arasından görüyor musunuz? Orada kırmızı direğe kadar. Bu sağdaki değil, soldaki kırmızı direk. Şu otobüs. Yani ağacın arasından da görüntü aramaya devam ediyorum. Okey, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Selamlar.